Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda taş kaktüs yani lithops, bunların saksı değişimini yapacağız. Birlikte yapalım istedim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ben bu sefer kendi toprak karışımından ziyade hazır aldığım bir toprak karışımı var. Genta marka kaktüs ve sukulentler için. Özellikle bunu tercih etmemdeki sebep, açıklama kısmını okuduğumda lithops da geçiyordu. O nedenle şöyle göstereyim isterseniz size de. Kaktüs, litos ve sukulent bitkileriniz için özellikle hazırlanmıştır diyor. Sanırım görünmüştür. Genta marka kaktüs toprağını ben Bauhaus'tan temin ettim. Bulunduğunuz ilde Bauhaus varsa alabilirsiniz. Yoksa eğer internetten de sipariş verebilirsiniz. Şimdi bunu açıp bir bakalım. İçerisine sadece bu arada mangal kömürü ve meşe odunu külü katacağım biraz. Onun dışında herhangi bir şey katmayacağım. Şöyle kestim. Genelde ben hazır toprak kullanmayı tercih etmiyorum. Kendim karışım yapıyorum ama litopslar biraz tecrübesiz olduğum bir konu. Daha önce birkaç defa çürüdü. Buna baktığımda da kum ağırlıklı bir toprak gibi duruyor. Geçirgenliği fazla güzel. Şunu şöyle şu kasenin içerisine dökeyim ki daha net görebilelim. Şöyle yakından göstereyim size. Yani anladığım kadarıyla içerisinde dere kumu ağırlıklı bir toprak. Güzel, geçirgen iş yapar bence. Şimdi içerisine dediğim gibi mangal kömürü katacağım ve biraz da meşe odunu külü. Bunu çok fazla değil, çok abartmamak lazım çünkü biliyorsunuz külde potasyum çok fazla. Potasyum da bitkilere çok iyi geliyor muhakkak ki. Ama çok da abartmamak lazım. Güzelce karıştırıyorum.
Şimdi kullanacağım saksı, bunu daha önce kullanmıştım. İçerisinde kaktüs vardı, onu başka bir yere aldım. Şöyle suladığınızda altında kaldığını varsayalım. Bunu boşaltıp susuz kalmasını sağlayabilirsiniz. Ayaklı ve ayaksız hali de var. Bu saksılar bence çok kullanışlı, güzel. Lithopsları buna sıralayacağım. Biraz hızlı hızlı yapıyorum ki video sıkıcı olmasın. Uzun versiyonda biraz belki sıkabilir herkesi. Lithopslar çok hassas türler. Ben kendi edindiğim birkaç bilgiyi size söyleyeyim. Lithopsları bazı arkadaşlarım yılda 2 veya 3 defa suladıklarını söylediler. Çünkü çok çabuk çürüyor. Hakikaten de çok çabuk çürüyor. Daha önce ben de deneyimlemiştim. Susadığını nereden anlarsın diye sorduğumda arkadaşıma orta kısmında özellikle buruşma meydana gelir dedi. Normalin dışında bir buruşma söz konusu olur dedi. O zaman dedi alttan sulama yapabilirsin. Yani tabağına su doldurup oturtturabilirsin. Suyu çektiğinde de kenara alırsın. Çok uzun süre susuz durabiliyorlar. Yani susuz kaldığı için ölmüyor. <laughs> Çok suladığımız için ölüyor maalesef. O nedenle susuz kalmasında çok bir sıkıntı yok. Ama tabii ki belli zamanlarda su vermek lazım. Şöyle biraz bastırayım. Dediğim gibi siz bu aldığınız torfu herhangi bir karışım yapmadan da kullanabilirsiniz. Ben bu özellikle mangal kömürünü kullanmamdaki sebep mangal kömürünün koruyuculuğuna inanıyorum ben. Bitkiyi koruyor. Çürümeyi engelliyor. Meşe külü de doğal bir bitki vitamini bence. Potasyum var içerisinde. Potasyum ve tabii kalsiyum falan da var ama bu bir de külün hangi bitkiden elde edildiği de önemliymiş, biliyor musunuz? Mesela meşe külünde potasyum yüksek. Bazı başka ağaçların küllerinde ise kalsiyum oranı yüksekmiş. Bunu da yeni öğrendim, bilmiyordum. Her gün yeni bir şeyler öğreniyoruz. Sanırım şöyle elimle de hafif bastırayım. Çok bastırmak da istemiyorum çünkü tıkış tıkış olmasın diye toprağa. Evet, saksımız hazır. Şimdi bir boş kase alalım.
Bir tane daha boş kase aldım. Bunu da mevcut dibindeki toprağı ufalayacağım. Arkadaşlar ben daha önceki kaktüs saksı değişimlerinde tamamen köklerini yıkıyordum. Yalnız bir şeyi fark ettim. Tamamen köklerini yıkadığımızda kaktüsün yeni toprağına adaptasyonu epey uzun sürüyor. O nedenle artık tamamen yıkamıyorum. Bırakıyorum dibinde kendi toprağından da birazcık kalsın. Bu arada önceki yapraklarından kalan kuruları temizledim. Ben bunları birbirinden ayıracağım. Kendi kafama göre saksıya sıralamak istiyorum. Daha iyi olacağına inanıyorum. Öyle daha güzel bir görüntü oluşacak. Diğerini de aynı şekilde. Burada da bir tane süs varmış. Bunu da kullanırız. Aynı şekilde çıkartıyorum. Şu şekilde yavaşça. Çok minikmiş. Diğerlerinde iyice kurumadan bunları soymamamızı söylüyorlar. O nedenle dursun bence. İyice kurudum mu cımbızla alırız. Tamam, biraz öncekini tamamen kurumuştu. O nedenle aldım. Bu şekilde ayırdıktan sonra şimdi yeni yerlerini alma zamanı. Şöyle iri olanları en ortaya, kaşık yardımıyla açtırıyorum. Şu mesafede gömeceğim arkadaşlar. Şuraya kadar, yani çok derin gömersek bu gövdenin çürüme ihtimali yüksek. O nedenle tam şurada köklerin başladığı yere kadar gömeceğim. Güzelce oturtuyorum. Bismillah. İlkiyle başladık bakalım. Taş kaktüsler çok sevimli. Üzerindeki şeyler böyle beyin kıvrımlarına benziyor. Şekli de dudak şekline benziyor. Tuhaf. Sanki bu dünyadan bir varlık değilmiş gibi, yani farklı bir gezegenden gelmiş bir bitki türü gibi. Şöyle hafif hafif diplerini bastırıyorum. Dediğim gibi çok derin gömmemek lazım, yoksa çürümeye sebep olabiliriz. Bir diğerini de şuraya. Bunu siz kendi kafanıza göre düzenleyebilirsiniz. Ben daha önce izlediğim videolarda da gördüm. Çok değişik renkli olanları var bunların. Renkleri birbirine uyarlayarak çok güzel aranjmanlar yapıyorlar. Sizler de bunu deneyimleyebilirsiniz bence.
Bu arada taş kaktüslerin fiyatları da çok uygun. Ben saksısını 35 liraya aldım şu saksıda. 3 tane 4 tane gördünüz biraz önce çıkartırken. Bence fiyatlar gayet uygun. Tabii her yerde aynı mıdır bilmiyorum. Benim aldığım yerde 35 lira saksısı. Hatta tekrar birkaç saksı daha alıp daha da sık hale getirmeyi düşünüyorum. Şöyle kafamda bir düzenleme yapsam bunu oraya, buraya güzel olur. Bu arada toprak nemli çıktı poşetten. O nedenle kaktüsleri sulama yapmayacağım. Sadece dikip bırakacağım. Tamamen toprak kuruduğunda ve su istediklerini anladığımda sulayacağım. Şu an sularsam toprak zaten nemli. Bu da tamam. Bunu da bu tarafa alalım. Kökündeki toprağı biraz boşaltayım. Şöyle kaşın tersiyle dikip hafif bastırıyorum. Bu da tamam. Son iki tanemiz kaldı. Bu arada sizler de taş kaktüsle ilgili deneyimlerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Böylelikle bilgi alışverişinde bulunmuş oluruz. Tecrübelerimizi birbirimize paylaşmış oluruz. Eminim ki çok faydalı olacaktır yorumlarda bulunursanız, yorumlu yazarsanız daha önceki deneyimlerinizi hepimiz için faydalı olacaktır. Son bir tane kaldı. Mini'yi de sanırım şuraya yerleştirebiliriz. Şimdi çok az aralara yine toprak takviyesi.
Sanırım bu kadar yeterli olacaktır. Çünkü daha fazla doldurursam bu sefer gövdeler kapanacak toprakla. Derinlikte, görselde gayet güzel oldu. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Bence güzel oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, lithops çok hassas tür. Çok fazla su istemeyen tür. Ortasından çiçek açıyor. Ben daha önce görsellerini gördüm. Çiçek açmış hali de çok güzel. Ama şekilleri de çok değişik. Bakar mısınız üzerindeki desenlere? Yani taş kaktüs yerine beyin kaktüsü <laughs> falan denseymiş daha güzel olacakmış. Üzerindeki desenleri onu andırıyor. Sizler de deneyimlerinizi dediğim gibi yorumlarda yazarsanız veya işte aklınıza takılan bir şey olursa yazın, beraber araştıralım. Daha çok bilgi edinelim. Ben saksı değişimini yaparken sizler de izleyin istedim. Dediğim gibi bu taş kaktüsler konusunda çok olağanüstü bir bilgiye sahip değilim. Daha önce birkaç defa deneyimledim ve araştırdım. Dediğim gibi çok su istemiyor. Yılda bir iki defa sulamanın yeterli olduğunu duydum. Ama tabii bu yaşadığınız ildeki iklim şartlarına göre de değişir muhakkak. Ama çok sulamaktan öldüğünü biliyorum sadece. Bir de alttan su verilmesi gerektiğini sık sık duydum. Yani altına su koyup saksıya oturtturduğumuzda kendisi ihtiyacı olduğu kadar çeksin. Daha sonra altındaki kabı boşaltmak lazım. Görseli güzel bir bitki. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.